Sır ve Mana'ya hoş geldiniz. Bugün milattan önce 300'lerde Atinalı Zeno tarafından tasarlanmış olmasına rağmen hala popülerliğini sürdüren bir felsefeden, Stoacılıktan bahsetmek istiyorum. Videonun sonunda Marcus Aurelius'un KendimeDüşünceler kitabını da inceleyeceğiz. Stoacılık yalnızca felsefi bir düşünce değil, yaşama sanatıdır. İnsanın kendi doğasıyla ve evrenle uyum içinde erdemli ve anlamlı bir hayat sürmesinin yolunu anlatır. Başlamadan önce küçük bir hatırlatma. Bu içerik hoşunuza giderse beğenerek ve videoları paylaşarak destek olabilirsiniz. Ve hala Sır ve Mana'ya katılmadıysanız abone olarak bu yolculukta hep birlikte ilerleyebiliriz. Stoacı felsefe 3 ana temelden oluşur. İlki mantıktır. Yani akıl yürütmek, doğruyu yanlıştan ayırmak, net düşünmek ve dili doğru kullanmak. Doğru eylem ise doğru düşünmekten geçer. Milattan önceki dönemde konuşulan dilin ne kadar önemli olduğunu fark eden Stoacı filozoflar, ana dilin korunmasını gelecek nesillere miras olarak bırakmışlar. O yüzden bugün bütün ülkeler dillerini büyük bir titizlikle korurlar. Stoacı için konuşma erdemin aynasıdır. Dil doğru kullanılmazsa akıl da doğru işleyemez. Konuşma yeteneği erdemli yaşam için bir araçtır. Öfkeyle, nefretle ya da ölçüsüz coşkuyla konuşmak yanlıştır. Söz akıl süzgecinden geçmeli ve ölçülü olmalıdır. Yanlış ve aceleci sözler kişiyi sürü psikolojisine sürükleyebilir. Bu yüzden düşüncenin berraklaşması için dilin özenle kullanılması şarttır. Stoacı felsefenin ikinci ayağı fiziktir. Yani evren ve doğa anlayışı. Evren rastgele işleyen bir kaos değil, akıllı bir düzendir. Bugün biz bu düzeni doğa yasaları, ekosistem dengeleri, hatta kozmik düzen olarak adlandırıyoruz. Gezegenlerin yörüngelerinden DNA'nın işleyişine kadar her şey belli bir akıl ve ölçüyle hareket eder. İnsan da bu düzenin dışında değil, tam tersine onun bir parçasıdır. Bizim aklımız evreni yöneten o büyük aklın küçük bir yansıması gibidir. Bu yüzden insan doğaya ve evrenin yasalarına aykırı davrandığında aslında kendi özüne de aykırı hareket etmiş olur. Gerçek huzur evrenin bu düzeniyle uyumlu yaşamakta saklıdır.
Etik ise Stoacılığın üçüncü hedefidir. İyi yaşamın nasıl sürdürüleceğini araştırır. Mutluluk dış koşullardan değil, içsel erdemden doğar. Erdemli kişi ise mutlu olur ve iyi bir yaşam sürer. Zenginlik, şöhret, güç geçici ve kırılgandır. Ama erdem, yani doğruluk, adalet, ölçülülük, bilgelik kişiyi özgür ve huzurlu kılar. Mutluluğun kaynağı dışarıda değil, insanın kendi içindedir. Stoacıların en popüler öğretilerinden biri ise kontrolümüzde olanlarla olmayanı ayırt etmektir. Düşüncelerimiz, seçimlerimiz, tutumlarımız bizim elimizdedir. Oysa ölüm, hava durumu, başkalarının düşünceleri, davranışları, ün, servet, sağlık, bunların hiçbirisi bizim kontrol edebileceğimiz şeyler değildir. Stoacı sadece kontrol edebildiğine odaklanır ve diğerlerini kabullenir. Bu yaklaşım günümüzdeki terapi yöntemlerinin de ilham kaynağıdır. İnsan düzene direndiğinde acı çeker. Bu yüzden başına geleni kabullen ama erdemli davranmaktan vazgeçme. Stoacılar için erdemli yaşamın başlangıç noktası bilgeliktir. Yani doğru ile yanlışı, gerçek ile sahteyi ayırt edebilme bilgisi. Olayları olduğu gibi ön yargılardan arınmış şekilde görebilme kapasitesi. İkincisi ise cesaret. Yani sadece fiziksel tehlikeler karşısında değil, aynı zamanda doğru olduğuna inandığı şeyi yapmak. Zorluklara ve baskılara rağmen direnebilme gücü. Ölçülülük ise üçüncü erdemdir. Yani kendini kontrol edebilme, aşırı istek ve tutkulardan uzak durma, dengeli ve uyumlu bir yaşam sürme yeteneği. Ve adalet, başkalarına karşı dürüst, hakkaniyetli ve cömert davranma erdemi. Daima toplumun ve diğer insanların iyiliği için hareket etmek. Stoacıların memento mori yani ölümlü olduğunu hatırla felsefesi, ölümün kaçınılmaz olduğunu ve zamanın kıymetini bilerek onu doğru bir şekilde kullanmak gerektiğini anlatır. Dışarıdaki hiçbir koşul mutluluk getirmez. Sadece doğa ile uyumlu yaşam insanı özgür ve huzurlu kılar der. AmorFati, kaderini sev felsefesi ise hayata koşulsuzca evet demektir. Başımıza gelen tüm zorlukları, acıları ve kayıpları olduğu gibi kabul ederek onları sevgiyle kucaklamaktır. Çünkü yaşadığımız her şey bizi biz yapan öğretmenlerdir diyor MarcusAurelius.
Onun stoacılığı ise teorik bir felsefe değil, imparatorluk sorumluluğunu taşırken bile günlük hayata uygulanabilen bir iç disiplin. Onun KendimeDüşünceler isimli kitabı, dönemin en güçlü insanının aslında kendi içindeki çalkantılarla nasıl baş etmeye çalıştığını ve stoacılığın bireysel bir yolculuk olduğunu gösterir. Kitabında beni rahatsız eden şey olaylar değil, olaylar hakkındaki düşüncelerimdir. Olaylara karşı yüklediğimiz anlam bizi etkiliyor. Eğer olayı dramatize etmez, büyütmez, sürekli tekrar edip anlatmazsan onun acısı da azalır diyor. Ve sık sık kendisine başına gelenleri kontrol edemeyeceğini ama onlara karşı olan davranış stilini seçebileceğini hatırlatır. Stoacılar buna yargının gücü der. Olaylar tarafsızdır. Onları acı ya da mutlu yapan bizim yorumumuzdur. İmparator Marcus, her şey akar, her şey değişir. Bugün var olan yarın yok olacaktır diyerek hem şöhretin hem acının geçici olduğunu vurgular. Doğa neyi getirirse ona razı ol. Çünkü o senin de parçası olduğun bütünü yönetiyor der. Evrenin akıllı düzeniyle uyum içinde yaşamayı öğütler. Biz insanlar birbirimiz için yaratıldık. Ya onlara yol göster ya da katlan diyerek hepimiz biriz felsefesini bugüne taşıyanlardan birisidir. Erdemden başka hiçbir şey ruhu yüceltmez. Zenginlik, ünvan, güç hiçbir anlam taşımaz. Tek gerçek değer erdemli yaşamaktır diyerek neredeyse bugünkü modern dünyada hiçbir liderin ulaşamadığı yüksek bilinç ve farkındalık seviyesine çıkmıştır. Ölümden korkma, yalnızca erdemsiz bir hayat sürmekten kork. Ölüm doğal bir dönüşüm, hayatın ayrılmaz bir parçasıdır diyen Marcus, insanın en derinlerdeki zaaflarının nasıl yok edileceğinin anahtarını da verir kitabında. Ego ile kibre karşı en güçlü silahın insanın ölümlülüğü olduğunu hatırlatır. Yüzyıllar geçse de Marcus imparatorluğu ile değil, insanlığa bıraktığı bilgelik mirasıyla hatırlanıyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.